Çoluğunu, çocuğunu, bebeğini kapan buraya geliyor. Şimdi burada sadece Atakumlular yok. Huzur ve güven burada temin edilmiş vaziyette. Koşa koşa buraya geliyorlar.
Atakum Belediyesi'nin Yalı Kafe önünde kurduğu Ramazan Sokağı ve kafe içerisinde gerçekleştirilen animasyon ve tiyatro gösterileriyle halka dokunduğunu ifade eden AK Parti Samsun İl Başkanı Muharrem Göksel, Türkiye Biz nokta com'a özel açıklamalarda bulundu. Başkanım, bugün siz de Atakum'dasınız.
Evet.
Binlerce Samsunlu gibi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Burada farklı bir çarşı farklı.
Şimdi biraz önce de onun konusunu yaptık. Arkadaşlar, şimdi önemli olan şu: halka dokunabilmek, halkla beraber olabilmek. Görüyorsunuz burada binlerce kişi bu programlara katılıyor, iftar programlarına. Çoluğunu, çocuğunu, bebeğini kapan buraya geliyor. Yaşlı genç herkes burada iç içe. Belediye başkanımız, belediye çalışanlarımız, meclis üyelerimiz, bizim il yönetimimizden, ilçe yönetimimizden arkadaşlarımız var. Burada halkla iç içe. Aslında AK Parti'nin birinci özelliği bu. Halkın içinden gelmesi ve halkla iç içe olması. Hiç kimse kimseyi görüyorsunuz burada ötekileştirmiyor. Herkes birbirini kucaklıyor. Herkes birbirine saygı, sevgiyle yaklaşıyor. Aslında sosyal belediyecilik denen şey de budur. Biz şimdi yıllardır bunu bahsediyoruz. Cumhurbaşkanımızın İstanbul'daki belediye başkanlığı döneminden beri bu tür etkinlikler biliyorsunuz sürekli yapılmakta. Bunun asıl amacı insanları birbirine kaynaştırmak, insanları şehrine bağlamak ve önemli olan da şu aslında, biliyor musunuz? Bu şehri sahiplenmek. Şimdi burada sadece Atakumlular yok. İlk adımdan da gelenler var, on dokuz Mayıs'tan da gelenler var, diğer ilçelerimizden de gelenler var. Burada herkes Atakum'un nezihliğini görüyor, Atakum'un yaşanılabilirliğini görüyor. Şimdi Samsun'da biliyorsunuz on daire satılıyorsa beş tanesi Atakum'dan satılıyor, beş tanesi tüm ilçelerden satılıyor. Bu da Atakum'un ne kadar cazibeli ve yüksek kaliteli bir ilçe olduğunu da gösteriyor aslında. Her ilçemiz aynı şeyi yapıyor aslında. Şimdi Atakum'u burada övüyoruz ama ilk adımda da aynı şeyler var. Bafra'da da, Çarşamba'da da. Atakum'un bir özelliği tabii ki bu sahili. Şimdi burada sahille beraber insanlar buluşunca daha hoşlarına gidiyor. Serinliği görüyorsunuz. Refahı görüyorsunuz. Huzuru görüyorsunuz. Belediyenin birinci işi insanların huzurunu, güvenini temin etmek. Huzur ve güven burada temin edilmiş vaziyette. Aynı zamanda da insanları rahat ettirirseniz oturabileceği, ucuz bir şekilde çocuğunu burada her türlü şeyle buluşturacağı bir yer olduğu zaman da koşa koşa buraya geliyorlar. AK Parti belediyeciliği bundan sonra daha da ileriye gidecek. İnsanlarımıza sosyal aktivitelerde daha fazla birlikte olup insanları buralara çekmeye çalışacağız. Tüm ilçelerimizde bunlar yapılıyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Biz şimdi Ladik'ten buraya geldik. Ladik'te bir iftar yaptık Ladik halkıyla. Ondan sonra orada da oturduk çay ocaklarında. Halkla beraber iç içe olduk. Oradan buraya geldik. Buradan da tabii ki sahurda başka bir programımız var. Böyle devam ediyoruz sürekli. İnşallah insanlarımızı hoşnut ediyoruzdur.